Evet, videoya girmeden önce sizlere küçük bir açıklama yapıyorum arkadaşlar. Bu video genel olarak EP ticareti ve alışı üzerine bir video olacaktır. Sizler için sıkılmamanız üzerine güzel editler yaptım. Bayağı bir uğraştım. Emekler karşılığında lütfen bir beğeni atarsanız kitleyi yükseltelim arkadaşlar. Bir de şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Çok farklı serverde oynamamı isteyen çok arkadaşlar var. 1000 beğeni geçerse bu video söz farklı bir serverda ticaret serisini çekeceğim. 3-5 bölüm. Bir de arkadaşlar ktrg.kadir Instagram hesabı üzerinden artık sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Geç cevap verdiğim vakitler oluyor elbet. Çünkü DM postası şu an full artı full dolu. Yetişemiyorum. 10 kişiye veriyorum, 20 kişiye veriyorum, 30 kişiye veriyorum. Bir süre sonra çıkıyorum. Geldiğimde yine bir sayı iki katına çıkmış oluyor. Eğer ki geç cevap verirsem kusura bakmayın. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm kaldığımız noktadan son hız devam ediyoruz. Bu bölüm diğerlerinden daha farklı olacak. Yine toplu bir app alışverişine girdik.
Yazık kafana.
4, 8, 10. 10 ile 50 EP kuponları daha yeni çekilmiş. 8 10. Arkadaşlar görüyorsunuz. EP kuponları alıyoruz. Gördüğünüz üzere 10 tanesini 8 won'a alıyoruz. Tanesi 80 M'e gelmiş oluyor. Hatırlarsanız bir önceki bölümlerde 80'den alıp 1 won'dan satmışlığımız bile var. Ki satıyorduk hepsini. Yaklaşık şu an 130 veya 140 tane yakın 50 EP kuponu alacağım. Tanesi 80M'den. Bunları biz 1 won'dan satacağız. Tane başına 20M gibi bir kar marjım olacak. Hepsini böyle şu an hepsini teker teker böyle toplayalım. Zaten satılabilecek bir item 10 tane 8 won günlerine de tekrardan bir teyit edelim.
Bu adama hakkınızı helal ediyor musun? Etmeyeyim hoca efendi, etmeyeyim.
10 tane. Bunların hepsini toplayacağım. Pazara atacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş satılacak. Zaten yakın zaman içerisinde yine böyle müzayede gelecek gibi gözüküyor. Çünkü öyle konuşuyorlar. Çünkü tam gelme vakitleri. Zaten önümüzdeki hafta içerisinde bir happy hour, işte kazançlı saatler gibi bir event olacak. Şöyle 8 tane, 10 tane, 8 won. Şöyle teker teker alalım. Dolduracağız hesabımızı. Yan hesabıma da dolduracağım. Full, güzel bir şekilde. Bakalım totalde kaç EP almış olacağız. Arkadaş yarın da çekebilirim dedi EP kuponlarını. Eğer ki yarın için de böyle uygun fiyatlardan verebilirse eğer ben yine alacağım EP kuponlarını. 10 tane şöyle hemen günlerini tekrardan böyle bir teyit edelim. 8 won 10 tane, evet, teker teker kontrol amaçlı yapalım. Zaten arkadaşlar piyasası diğerlerine nazaran daha canlı EP kuponların. Her türlü parayı çeviririm. Ben bunu 90'dan atsam bile gün içerisinde rahat satabileceğim bir iş. Yani tekinden 10 kar yapsam bile güzel bir karı var. Bir dakika diyelim. Yerde oldu. Hemen ben yan hesabıma şöyle EP kuponlarını aktaralım. Tekrardan alışverişimize devam edeceğim. Hemen sizlere de göstermiş oldum. Şöyle yan hesabımda hepsini aktardım.
Devam edelim. Fiyat dediğim gibi 80M çok ucuz. Yani zaten gün içerisinde çok kişi alttan bağırıyor. 95'e alabilirim, işte 90'dan alınır tarzında. Yani çok güzel bir kar bırakıyor. Şimdi hesaplayacağız kaç eplik aldık veya hani totalde kaç hem kar yapacağız bir won'dan satarsak eğer. Şöyle onlu onlu günlerini tekrardan böyle teyit edelim. Toplu bulmak daha karlı geliyor. Bizim için de daha iyi. Hem de uyguna vermiş oluyor. Normalde böyle tekli aldığında bunların şu an arkadaş kendisi zaten diyordu. Tamam. Ben de aktarayım yan hesaba. Şöyle yan hesaba da ben de EP kuponlarını tekrardan böyle aktarmaya devam edelim. Hesabımız olacak şekilde ayarlayacağız. Muhtemelen kaç EP alacağız ya? Şu an nereden baksanız bir 50-60 won'u geçirdik diye tahmin ediyorum. Şimdi onu da hesaplayacağım. 333 won'a yakın bir paramız var diye hatırlıyorum. 333 desek 70, 60, 63 won'a yakın bir EP kuponu aldık. Bakalım yani 10M'den satsam bile 10M kar koyarak mesela 80'den aldım 90'dan bunların hepsini satsam bile bakalım kaç wonluk bir kar bırakacak bizlere. Şu an hani bazı arkadaşlar bana diyebiliyor. Piyasaya artık sen karar veriyorsun. Haklılar. Artık mesela ben şunların hepsini 90M'den koysam piyasası düşecek arkadaşlar. O yüzden piyasayı kendim bazen belirleyebiliyorum.
Ya Allah Allah Allah.
İtem gösterdiğimde piyasayı yükseltip düşürebiliyorum. O yüzden muhtemelen şu an için kısa bir sürede bunların hepsi satılana kadar EP kuponlarının piyasalarını hepsini şu an için ben hakimim diyebilirim. Çünkü bir won'a koyan arkadaş olabilir. Ben bunu da hepsini 95'ten koysam bile arkadaşın elinde kalacaktır. Mecburen piyasasını düşürecektir. Ondan mütevellit bir tık piyasayı böyle şey yapıyoruz. Hesabımız şu an için doldu. Son iki tane kaldı. Son iki taneyi de şöyle verelim. Maşallah doldu ya EP kuponlarımız. Zaten yan hesabımdan da böyle ufak tefek satışlar yapıyordum. Şu an 4 won 398 M'lik satış gerçekleştirmişiz. 4 won 398 M. Hesabımızda 273 won 558 M paramız kaldı. Evet, devam edelim. Bizim envanterimizde de full olana kadar bu şekilde devamını sağlayacağız. Bir saniyede de okey. Zaman verelim arkadaşa. Nickini görebiliyorsunuz. Versus loncasına ait bir arkadaş. Pek tanımıyorum ama Eğer ki bu şekilde ucuz verecekse bundan sonra <laughs> çok güzel ticari bir ilişki kuracağımızdan %100 de eminim. Çok güzel gidiyoruz ya maşallah. Şu an içim yine böyle bir ticaret yapma arzusuyla böyle dolup taşıyor. En sevdiğim nokta ise böyle topluca böyle koyup piyasayı ağlatmak ama yapmayacağım. <laughs> Şu an arkadaşlar 90'a kadar satabiliyorlar. Ben bir won'dan atacağım abi. Zaten bir won'dan satabildiğimi diğer videolarda, önceki videolarda izlemişsinizdir. Ondan da eminim. 273 wonluk bir paramız kaldı. Ama hep kuponlarımız da gayet dolu dolu. Acaba Happy Hour şimdi mi başladı acaba? Yoksa hani bu kadar hep kuponum 8 won 10 tane şöyle süreleri daha yeni çekilmiş. 8 won dedik. Okey. Peki bu app 80'den almama siz ne derece yorumlayacaksınız? Onu merak ediyorum. Yorumlarda bildirin. Bu kadar uygun almam acaba piyasalarda etki edecek mi? Acaba aynı şeyleri mi düşünüyoruz?
Patlatıyorsun yine milleti. Yakalıyorsun ortamları.
Şöyle bakalım, günleri tekrardan bir teyit edelim. 8 won 10 tane doğru. Bir 10 tanesi daha varmış. Hemen şöyle son. Yani çok güzel oldu ya. Size yemin ederim süper oldu. Tam böyle yine 240 won paramız olmuş olacak. Hatta 245 won civarı yangıda hesaba katarsak. Bence mükemmel. 10 tane günleri böyle ufaktan tekrardan teyit edelim. 10 tane 8 won'u şöyle aldım. Hayırlı olsun. <laughs> Arkadaş da SS aldı hani won çekip çekmemem hakkında. Şu an hani kendisini de böyle teyit etmesi gerçekten benim de içimi ferahlattı. Arkadaşlar toplam tam 120 adet 50 EP kuponu aldık. Tamı tamına 120 adet. Bunun bir kısmını bu akşam iki hesapla da böyle kuracağım. Durmayalım, hadi hızlıca hemen satmaya başlayalım. Bu akşam bir kısmını bitirelim. Öncelikle kendi hesabımdaki 50 EP kuponlarını 80'den aldım. 89'dan 10 M kar koyarak böyle pazara attım. Öncelikle kendi içerisindeki olanları bitirelim. Şu an kaç tane var arkadaşlar? Şuradan 50 M, 1 won, 2 won, 3 won, 3,5 won. Şuradan 3,5 won karımız var. 10 M kar yaparsak. 3,5 won güzel bir fiyat. Zaten elimizde bayağı var şu an. Öncelikle buradakileri satarak güzel bir karımızı yapalım. Eminim ki şu an en kısa zaman içerisinde satılacaktır. Zaten diğer hesabımdakileri muhtemelen yarım envanter sattıktan sonra fiyatlarını 1 won'a kadar çıkaracağım. Eğer ki yarın da alırsam benim için daha güzel bir gün olacağından eminim. Daha bir güzel gün olacağından %100 eminim. Devam edelim. Hızlıca satalım. Güzel oldu. Arkadaşlar böyle yan hesabımdan da tüm hep kuponlarını doldurdum. Belki
Bu nedir ya?
Yank olarak değil de won olarak almak isteyenler olur diye ben bir won'dan attım. Belki toplu çekmek isteyen arkadaşlar olur. Olursa süper olur. En azından 20M karına koydum burada. Yan hesabımda şöyle zaten bir tane sattık şu an. Daha video pazarı kuralı 3 dakika oldu olmadı. Yani bir tane sattık. Bakalım bu akşam nasıl ilerleyecek? Bu akşam seyri nasıl olacak? Onu ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Ama şu an için çok güzel bir şey yaptığımızdan %100 eminim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, pazarımızı bozduk. Şu an tüm EP fişlerini sattık pazara kurduğumuz. Tam 22-23 tane yakın olması lazım. Ben hemen şunları bir won'a çevirmek istiyorum. Won'a çevirelim çünkü biraz daha alacağım. Arkadaş app'i varmış hala elinde. 264 won paramız var hala şu an. Güzel. Hemen gidelim EP kuponları alalım biraz daha. Biraz hesabımızı şöyle güzel bir şekilde donatalım. Devam edelim. <clears throat> Yine başlıyoruz arkadaşlar. 10 tanesini yine 8 won'dan alıyoruz. Tanesi 80 M. 10, 8, 10. 10 tanesi 8 won. Okey. Ver baba. Şu an gördüğünüz dün akşam 24 tane alıyor zaten pazar. Yank'la kurduğum için 2 T'yi geçemiyorum mecburen pazar. Bu gördüğünüz akşam full döşedik sattık 10 M karına. 2 won oradan karımız rahat var. Hatta 2.2 won. Mükemmel. Hatta mükemmel ötesi. Akşam 200 tane daha alacağım arkadaşlar. Şöyle 10 tane. Çünkü gün içerisinde siz de bunu iyi bilin. Arkadaş söyledi. Gün içerisinde 200 taneden fazla alınamıyormuş 50 hep.
Ödülü de bir sakız ödülü falan yok mu? Çenemiz kırıldı ya.
O yüzden elinde kalan son app'leri de şöyle alıyorum. Akşam tekrardan resetlenince 200 tane daha alacağım. O da yine çok çok güzel olacak. Totalde 6000 app'ti. Şu an kaç tane alacağız? Bir tekrardan bakacağım. 10, 20, 30 şöyle desek 7500 app'e yakın bir app miktarı olacak. Mükemmel ya. Muazzam ötesi devam ediyoruz ya. Böyle çok güzel. Hemen ben bunları bu akşama kadar 95'ten satmaya deneyeceğim. 95'ten satmaya çalışacağım. Bakalım satabilecek miyiz? Zaten akşam 200 tane daha alacağız. Diğer hesabımdan ise bir tane app kuponu satılmış. Bir won'dan. Güzel ilerliyoruz ya, vallahi süper. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 190 tane daha app kuponu alıyoruz Ubeyd kardeşimizden. Yalnız şöyle yine Camtasia başıma bela olmaya devam ediyor. Kayıt alırken yine donmalar yaşadım.
Kapandı oyun. Bu sefer bilgisayar kapandı. Kapandığı için kayıt alamadı. Ekstra ben tekrardan sizlere teker teker göstereceğim. Bu Kio Game Shop daha yeni hesabı kurduk. 50 won para aktardım. 34 won olacak şekilde zaten birkaç tane aldım, yan hesabımdakileri de aktardım. Bu şekilde hesabı şu an fullüyoruz. Bu hesaptan ticaret yapmamın nedeni ise tekrardan Beyazıt'tan al ver yapmak için zaman kaybetmek istemiyorum. Şöyle 8 won olacak şekilde tekrardan verelim. 4, 8, 10'lu olacak şekilde alacağım. Totalde şu an ne kadarımızı 90, 180, 270, 360 olacak şekilde muhtemelen EP kuponumuz olacak. Şöyle 9, 10, 8 won'u aktaralım. Arkadaşlar şöyle EP kuponu şu an bu hesapta totalde tam 77 adet var. Kio Game TC'de şu an 77 adet var. Hemen yan hesabıma geçelim. Karakter atalım. Evet arkadaşlar, az önce tekrardan yeni kurduğumuz Kio Game Shop hesabımızda şu an tam 89 adet var. Görüyorsunuz arkadaşlar 45, 44 olacak şekilde. Totalde toplayınca 77, 89 daha 166 tane EP kuponu. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Bakalım diğerinde ne kadar var. Evet, bu hesabımıza geçtik. Esra GZLR diye böyle benim eskiden beri ilk oyuna, ilk ticarete başladığım videodan itibaren kullandığım ticaret hesabı. Bunda da arkadaşlar totalde tam 89 adet var. Görüyorsunuz. 89 adet. Hepsi 29 günlük. 89 daha toplayınca 255 tane yapıyor. Şu an 3 hesapta 255 tane var. Durmak yok. Dur. Daha diğer hesaba geçiyoruz. Diğer hesaba geçtik. Şu an bu hesapta da 75-76 tane de burada var arkadaşlar. Toplayınca 331 adet. Ayrıyeten de 21 tane daha önceden satmıştım. 352 adet EP kupon almışız. 352 adet. Şimdi 352 adet diyoruz. Çok güzel. Tekinden 10 M kar yaptığımızı farz edersek. Şu an benim burada kaç won karım var? Acaba? Hesaplayalım. 10M'den desek arkadaşlar şu an totalde 35 won 20M karım var. 20M karına koyarsam arkadaşlar 70 won karım olmuş olacak. Tabii ki ilerleyen vakitlerde tabii ki karımızı göreceğiz, ne derece yapıp yapmadığımızı. Ama öncelikle şu anki amacım bunları serice satmak ve elden çıkarmak olacaktır. Öncelikle ilk iki envanteri böyle 15M kar koyacak şekilde satmaya başlayacağım. 15M kar sattığımda tekrardan böyle kayıtlar alarak sizlere göstermeye çalışacağım. Bu video biraz artık şu an başlarda biraz da böyle hani çok az aldım derdim ama şu anki piyasaya şu an hakimiyeti ben koymuş durumdayım. Piyasa şu an benim kontrolümün altında. Eğer ki istersek 85'e kursun, ben 82'ye kurduğumda yine satılmayacaktır. Yine ben satmış olacağım. Çok güzel bir bölüm oldu. Bu bölüm için bayağı uğraştım. Editler yaptım. Lütfen karşılığı olarak bir beğeni verin lütfen. Lütfen. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Lütfen giderken beğenmeyi unutmayın.